Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere JavaScript dersimizde Canvas etiketimizin kullanımından bahsedeceğim. Bu tanıtım dersi olduğu için çok detaylı bir şey yapmayacağım. Temel özelliklerinden bahsedeceğim. Canvas etiketimiz ne işimize yarıyor? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle Canvas etiketimiz ne işimize yarıyor? Eğer bir oyun yazmak isterseniz, JavaScript dilini kullanarak bir oyun yazmak isterseniz Canvas etiketinizi kullanmanız gerekiyor. Animasyonlar falan oluşturmak için bu etiketin kullanılması gerekiyor. Genel olarak Canvas etiketimizin ne işe yaradığını burada W3School adresinde şöyle açıklamasına bakabilirsiniz. Gradient yani renk geçişleri oluşturabiliyorsunuz veya da şöyle yazılar yazabiliyorsunuz. Kare veya dikdörtgen oluşturabilirsiniz. Satır çizebiliyorsunuz. Çember oluşturabiliyorsunuz. Dediğim gibi yazı yazabiliyorsunuz içerisine. Birazdan neden bu şekilde yazı yazdığımızı göstereceğim. Bu şekilde kenarlıklı yazı yazabiliyorsunuz. Renk ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde özelliklerimiz mevcut. Ve bunları kullanarak bir oyun oluşturabiliyorsunuz. Yani küçük basit oyunları bunun üzerine oluşturabiliyorsunuz. Tabii büyük detaylı oyunlar da yapabilirsiniz. Büyük derken GTA 5'ten bahsetmiyorum. Örnek vereyim, kafa topu gibi basit oyunları bunun üzerinde yapabiliyorsunuz. Veya da pinball tarzı duvar kırma oyunlarını burada yapabiliyorsunuz. Bu işe yarıyor. Bu etiketimizin kullanabileceğimiz özellikleri mevcut. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Canvas referans bölümünde yani ne kullanacağınızdan bahsederek burada genel özelliklerinden bahsediyor. İşte bu doldurma ve renklendirme ile alakalı özelliklerimiz, gölge falan verebiliyorsunuz. Metotlarımız var. Gradient'te falan kullanacağımız metotlarımız var. Bu satır için kullanacağımız metotlar. Bu kare için kullanacağınız ya da dikdörtgen için kullanacağınız metotlar. Bunlar yol metotları. Bunları göstereceğim tabii ki. Bunlar transform yani ölçeklendirme ile alakalı. İşte scale zaten CSS'de bildiğimiz gibi büyütme, döndürme ya da işte translate taşıma gibi, transform dönüştürme gibi özellikleri mevcut. Bunları kullanabiliyoruz. Font ile alakalı özelliklerimiz var. Burada doldurma veya işte renklendirme alakalı özelliklerimiz mevcut. Bunları kullanabilirsiniz. Mozilla Developer tarafında da örnekleri mevcut ve açıklamaları mevcut. Son olarak Türkçe bir kaynak olarak da yusufgezer.com adresine de bunları, daha doğrusu bu ders hakkında bilgiler alabilirsiniz. Şimdi örneğimize geçecek olursak ilk olarak ne yapmamız gerekiyor? HTML tarafında bir tane Canvas etiketimizin oluşturulması gerekiyor. Canvas etiketimizi oluşturduk. İçerisine herhangi bir şey yazmayacağım. Şöyle oluşturup baktığımız zaman herhangi bir şey çıkmıyor. İçerisine bir yazı yazmak istiyorum. JavaScript tarafında yazı yazmanız gerekiyor. Çünkü içerisine direkt yazı yazarsanız herhangi bir şey görmeyeceksiniz. Zaten görmemeniz gerekiyor. Şöyle bir şey yazmak istiyorum.
Bunu yazdıktan sonra sayfamızı açıp baktığımız zaman herhangi bir şey görmüyoruz. F12 tuşuna basıp baktığım zaman ise burada benim yazımın göründüğünü ama burada gözükmediğini görüyoruz. Çünkü eğer tarayıcım desteklemeseydi bu yazıyı görecektim ama tarayıcım desteklediği için bu yazıyı göremiyorum. Şöyle üstüne geldiğim zaman benim editörüm, daha doğrusu ön izleme bölümü bana özelliklerinden bahsediyor. Default olarak yani fabrika ayarında 300'e 151 ölçeklendirmesi mevcut. Yani genişliği 300, yüksekliği 150 olan bir tuval. Yani bu bir resim çizmek için kullanılan kağıt gibi düşünebilirsiniz. Bu bir tuval olarak geçiyor. Bunun üzerine çizim yapabiliyorsunuz. Buna ölçek vereceğiniz zaman arkadaşlar CSS tarafına piksel olarak verirseniz bir bozulma oluyor. Bunu kendi özelliğinde verirseniz, yani şuradan width değerini 800 ve yükseklik değerini de şöyle 400 yapacak olursak yine bir şeyi görmeyeceğiz. Çünkü kenarlık vermedik. CSS tarafından buna erişmek için şöyle bir şey yapmak istiyorum. Buna bir tane ID verip can deyip bir ID vermek istiyorum. ID'miz de burada erişmek için diyez işaretini kullanıyorum. Can, ID'si can olan özelliğimize eriştik ve kenarlık vermek istiyorum. Border diyorum. Solid olsun. Kırmızı renginde 3 piksellik bir kalınlığa sahip olsun. Sayfamızı yenilediğimiz zaman gördüğünüz gibi bizim tuvalimizi, daha doğrusu canvas etiketimizi artık görebiliyoruz. Kırmızı bir kenarlık eklemiş oldum. Şöyle F12 tuşuna basacak olursak üstüne geldiğim zaman şöyle şurada gördüğünüz gibi küçük şeyde benim editörüm 806'ya 406 bir ölçeğe sahip olduğunu söylüyor. Bunu dediğim gibi piksel olarak verirsek bir bozulma oluyor. Yani eklediğimiz şeylerde bir bozulma oluyor. O yüzden burada vermeniz biraz daha mantıklı. Eğer piksel cinsinde bir ölçek verecekseniz bunu neden burada verdiğimizi ilerleyen derslerde göreceğiz. Şimdilik bunu burada bırakıyorum. CSS tarafımıza da basit bir özellik verdim. Son olarak da JavaScript tarafımıza geçip bu etiketimize erişmek istiyorum. Bizim etiketimize erişmek için bir tane değişken oluşturuyorum ve değişkenin ismini can olarak belirtiyorum. Ve diyorum ki document nokta query selector kullanarak ID'si can olan etiketime eriş diyorum. Tabi bunu tırnaklar arasında yazmam gerektiğini unuttum. Şöyle aldıktan sonra buna eriştik ve bir tane daha değişken oluşturmam gerekiyor. Değişkenimizin ismini de çizim olarak belirtiyorum. Ve diyorum ki bizim can etiketime, daha doğrusu can değişkenime eriş ve onun içerisindeki get context özelliğimize buradan eriş. Parantez içerisinde string olarak 2D yazmanız gerekiyor. Yani bunu kesinlikle yazmanız gerekiyor. Eğer yazmazsanız buraya çizim yapamıyorsunuz. Şu özelliğe erişmeniz gerekiyor.
Buna eriştikten sonra şöyle artık çizimimizi yapabiliriz. Bizim çizim değişkenimize erişiyorum ve buradan move to özelliğimize eriştim. Bunların ne işe yaradığını bir sonraki dersimizde göstereceğim. Şimdilik temel olarak küçük bir örnek yapmak istediğim için bunları kullanıyorum. 0'a 0 diyorum. Yani soldan ve yukarıdan 0 pikselde başla. Bu ne anlama geliyor? Şuradaki benim şu soldan uzaklığı 0 olsun, yukarıdan uzaklığı yani şu sol üst köşeden başlamasını istiyorum çizimin. Bunu yaptıktan sonra çizim için kullanmam gereken şey var. Çizim değişkenime yeniden erişiyorum. Line to özelliğine eriştikten sonra benden şöyle bir şey istiyor. Soldan ne kadar uzun olsun? 200 derecelik bir uzunluk istiyorum ve yukarıdan ne kadar uzun olsun diye, yani yukarıdan ne kadar uzaklaşmasını istiyorum. Ben de diyorum ki 100 uzaklaşmış olsun. Şöyle baktığımız zaman yine herhangi bir şey görmeyeceğiz. Bunu görmememizin sebebi bir şey ortaya çıkması için iki tane kullanmanız gereken şey var. Bu da birincisini göstereyim. Çünkü ikincisi burada bir işe yaramaz. Bizim kullanacağımız özellik çizim nokta stroke özelliğimiz, yani kenar ekle dediğimiz zaman bu şekilde bir çizgimiz oldu. Bunu daha da uzatabiliriz. Yani şöyle 800'e kadar gitmesini istersem gördüğünüz gibi diğer uca kadar erişmiş oldu. Bu tabi biraz yamuk oldu. Şöyle tam çapraza inmesini istiyorum. Yani 800'e 400, şurada gördüğünüz gibi bu sefer düz bir iniş yaptı. Sıfırdan başla dedim. Yani soldan ve yukarıdan sıfırdan başla. Soldan uzaklığı 800 olsun dedim ve sağ tarafın yukarıdan 400 derecelik bir aşağı inmesini istiyorum. Daha doğrusu burada benim özelliğim piksel olduğu için de 400 piksellik bir aşağı, yani sağdan 400 piksel, yani yukarıdan 400 piksel uzaklaşmasını istedim. İlk verdiğimiz değer, yani şuradaki move to özelliğimiz soldan ve yukarıdandı. Bu ise soldan uzak uzunluğu ve yukarıdan uzaklığı oluyor. Yani gittikten sonra sağ ucu ne kadar uzak olsun bunu söylüyor. Bunu biraz aşağı indirmek için mesela şöyle bir şey yapsaydım, şurayı 200, şurayı da 200 yapacak olsaydım ne oluyor bakalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi soldan 200 uzaklığı oldu ve yukarıdan da 200 uzaklığı olmuş oldu. Şunu soldan 0 ama yukarıdan 200 olmasını isteseydim ne olacaktı? Gördüğünüz gibi tam ortadan bir çizgim olmuş olacaktı. Bu şekilde istediğiniz gibi uzaklaştırabiliyorsunuz.
Bu çizim özelliğimizde bu tanıtım dersi olduğu için çok detaylı bir şey yapmayacağım. Bunların ne işe yaradığını ilerleyen bölümde de göstereceğiz. Daha başka neyden bahsedebiliriz? Burada dediğim gibi demin kullandık. Fill özelliğimiz falan var. Bunlar şu an işe yaramadığı için temel olarak bu tanıtım dersi olduğu için de çok uzatmak istemiyorum. Canvas etiketimiz bu şekilde yapıyor arkadaşlar. HTML tarafında içine ne eklerseniz ekleyin gözükmeyecektir. Gözüküyorsa eğer tarayıcı bunu desteklemiyordur. Burada tarayıcının desteklediği sürümler yazıyor zaten. Şurada gördüğünüz gibi Chrome, Explorer, Mozilla, işte Safari ve Opera'nın bu etiketi desteklediği sürümler yazıyor en alt sürümleri. Sitenizi ziyaret eden kullanıcı bunların altında bir tarayıcı kullanıyorsa, daha doğrusu sürüm kullanıyorsa şu yazıyla karşılaşacaktır. Canvas etiketinin içerisine HTML tarafından ne eklerseniz ekleyin gözükmeyecektir. Gözükmesi için JavaScript tarafında buna özellik vermeniz gerekiyor. Bir de dediğim gibi piksel olarak bir ölçü verecek olursanız bu taraftan vermeniz daha mantıklı olacaktır. Çünkü bir bozulma oluyor. CSS tarafında verirseniz onlar da ilerleyen derslerde ne işe yaradığını göstereceğim. Bu tanıtım dersi olduğu için çok uzatmak istemiyorum. Bu bölümü burada bitireceğim. Bir sonraki bölümde diğer özelliklerin ne işe yaradığını tek tek anlatmak istiyorum. Bu dersimizi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.